HEP Futbol kanalımızdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, 2023-24 sezonu transfer bombalarını hızlı bir şekilde sizlere hatırlatacağımız videoyu çekeceğiz. Bu dönem içerisinde Fenerbahçe'nin ön plana çıktığını görüyoruz. Ardından da Galatasaray geliyor. Beşiktaş taraftarları ise bekleyiş içerisinde, bakalım neler olacak bundan sonraki süreçte göreceğiz. Şimdi gelin hadi transferlere bakalım. Galatasaray'la başlıyoruz. Galatasaray Halil Dervişoğlu ile anlaştı ki Beşiktaş'ın anlaştığı söylenilen isimlerden birisiydi. 500 bin euro bedelle Halil Dervişoğlu'nu kendi renklerine bağlamayı başardı Galatasaray. Ardından bir diğer isim Angelino. İşte bu senenin Galatasaray adına gerçekleşmiş transferler arasındaki en önemli ismi. Leipzig'ten transferi yaptı ve kiralama bedeli 1,5 milyon euro, satın alma opsiyonlu bir şekilde transferi gerçekleştirdi. 6 milyon euro satın alma opsiyonu bulunuyor Angelino'nun. Çok çok önemli bir transfer olduğunu söylemeliyiz. Bir diğer isim ise aslında devre arasında transfer ettiği Kaan Ayhan'ın bonservisini aldı. 2,8 milyon euroya Galatasaray. Gerçekleşmiş transferler üzerinden gittiğimizi söylemiştik. Galatasaray'ın şu ana kadar gerçekleştirdiği kesinleşen transferler bunlardı. Şimdi Fenerbahçe ile devam edelim. İlk isim Szymański, bir genç yetenek. Biliyorsunuz Arda Güler Real Madrid'e transfer olmuştu. Oradan alacağı parayı Fenerbahçe dağıtıyor. Ama önemli bir isim, önemli bir 10 numara Szymański'yi transfer etti Fenerbahçe. 9,75 milyon euro bir bonservis bedeli var Szymański'nin. Bir diğer isim ise Umut Nayir. Geçen sene Süper Lig'in Türk forvetleri arasındaki en iyi ismi, milli takıma kadar yükseldi ve milli takımdaki son iki karşılaşmasında da iyi bir futbol ortaya koydu. Serdar Dursun'un yerine alternatif olarak transfer edilen Umut Nayir'i bu sene bakalım Beşiktaş'tan sonra Fenerbahçe'de nasıl bir performans sergileyecek, merakla takip edeceğiz. Şimdi üçüncü isme geçiyoruz. Alexander Djiku. Djiku Türkiye'de birçok takımla adı anılan bir isimdi bu sene transfer dönemi içerisinde. Fenerbahçe transferini gerçekleştirdi. Bonservis bedeli ödemedi Djiku'ya Fenerbahçe. Bakalım stoper tandeminde nasıl bir yerleşim olacak? Kim Min-jae bu arada o da bugün transfer oldu Bayern Münih'e. Keşke kalsaydı der miyiz bilmiyorum. Sıradaki isme geçiyoruz. Edin Dzeko. Kesinlikle tartışmasız bir isim. Çok çok büyük bir isim ama yaşı biraz var biliyorsunuz. Bu da yine bonservis bedeli ödenmeden yapılan transferlerden birisi ve ilk açıklanan transferdi Edin Dzeko Fenerbahçe'de. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bakalım ligimize nasıl bir değer katacak, merakla kendisini bekliyoruz.
Ve sıradaki isim Ryan Kent. Bu isim aslında sezon oynanırken, maçlar oynanırken anlaşıldığı, açıklanan isimlerden birisiydi. Fenerbahçe bu sene dediğimiz gibi en ön plana çıkan takımlardan birisiydi ve yaptığı, sezon bitmeden yaptığı transferlerden birisi Kent ve formayı da alacak gibi duruyor. Hazırlık maçlarında kendini gösteren transferlerin başında geliyor Ryan Kent. Ve son olarak bir çalım daha diyebiliriz. Beşiktaş anlaştı, aldı, geliyor derken uçağa Fenerbahçe adına bindi Dušan Tadić. Çok çok önemli bir isim. Önemli bir maliyeti var. 4.2 milyon euroluk bir maaşı var. Ama çok çok önemli bir isim. Asist kralı. Bakalım Fenerbahçe bu sefer işini garantiye alıyor diyebiliriz. Önce tartışmasız bir isimle geçtiğimiz sezon Jorge Jesus'la sezona başlamıştı ama oyunu tartışılır. Futbolcuları şimdiki transferler kadar değil, biraz daha tartışılır transferlerdi. Ama bu sene İsmail Kartal'la birlikte tartışmasız isimleri getiriyor ve hazır olan takımın üstüne bu transferleri yapıyor. Şu an çok çok alternatifli bir kadro oldu Fenerbahçe kadrosu. Bakalım nasıl bir takım izleyeceğiz. Merakla bekliyoruz Fenerbahçe'yi. Ve sıradaki takıma geçiyoruz, Trabzonspor'a. Trabzonspor'da büyük bir hengamenin içinden çıktı. Aslında çıktı da diyemeyiz. Hala taraftarların beklentilerinin karşılanmadığını söyleyebiliriz. Bakalım neler olacak. En önemlisi de giden futbolcuların işte maliyeti yüksek diye sözleşme feshiyle birlikte gitmesi, onlardan herhangi bir kar elde edilememesi taraftarları oldukça üzüyor. Evet, Trabzonspor'un açıklanan transferleri arasında ilk olarak Filip Benkovic'ten bahsedeceğiz. Kiralık olarak transfer edildi ama satın alma opsiyonu var. 500 bin euro kiralama bedeli, üstüne de satın alma opsiyonu 2,5 milyon euro olacak. Uzun boylu bir stoper, bakalım nasıl oynayacak, bekliyoruz, göreceğiz Süper Lig'de. İkinci isimse Dimitrios Kourbelis. Ryan Kent'ten bahsetmiştik Fenerbahçe'de. Kourbelis de yine sezon içerisinde Trabzonspor'un anlaştığı, sezon bitmeden anlaştığı isimlerden bir tanesiydi. Kampa geldi. Yunan dostlarıyla birlikte aynı anda o da kampa geldi ve bakalım orta sahadaki o boşluğu giderebilecek mi Kourbelis, göreceğiz. Sıradaki isim Mislav Orsic. Bu sezonun, transfer sezonunun en en bomba ismi diyebiliriz Trabzonspor adına ve taraftarların aslında hani merak ettiği, bir beklenti içine girdiği tek transfer diyebiliriz şu ana kadarki transferlerin içerisinde Mislav Orsic.
2.4 milyon euroluk bir bonservis bedeli var ama üstüne bir de Taha Altı kardeşi Göztepe'ye verdi. Trabzonspor Southampton'la yapılan anlaşmada Göztepe'ye de Taha'yı vermesi üzerine bu transfer gerçekleşti. Yani 2.4 Taha'ya da geçen sene 1.1 milyon euro verilmişti. Bunu biz 3.5 milyon euro olarak direkt söyleyebiliriz aslında baktığınızda. Sıradaki isme geçiyoruz. Joaquin Fernandez serbest olan bir isimdi. Bonservis bedeli ödenmeden alındı ama yıllık maaşının yüksek olduğu noktasında tartışmalar var. Yine uzun boylu bir isim. Joaquin Fernandez ile Filip Benkovic aynı anda stoper tandemini oluşturabilecek mi tartışılır bakalım. Nasıl bir 11 dizecek Bjelica hep birlikte göreceğiz. Ve genç bir isim Trabzonspor kalesini Türk isimlere, milli formayı giyebilecek olan isimlere emanet etmeye devam ediyor. Uğurcan Çakır'dan sonra orada formayı alabilecek Taha Tepe varken, yine altyapıdan çıkarmış olduğu Hakan Aydın, Kaan Moradoğlu varken bir diğer genç yetenek kaleci Onur Alp Çevikkan'ı kadrosuna kattı ve 700 bin euro gibi önemli bir bedeli verdi. İnşallah Trabzonspor'da önemli başarılara imza atacak ve milli takıma da yükselecek bir isim olmasını dileriz Onur Alp Çevikkan'ın. Ve Trabzonspor'da tamamladık. Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'ta da aslında birkaç ismi belki de aktarmayı isterdik ama açıklanan, resmileşen tek bir transferi var Beşiktaş'ın. O da Emrecan Bulut. Sol kanat oyuncusu 211 bin euro bedelle Somaspor'dan transferi gerçekleşti. Beşiktaş'a kesinleşen transfer olarak Emrecan Bulut var Beşiktaş'ta. Ama Amartey ile anlaşıldığı söyleniyor. Yine Lyanco ile bugün anlaşıldığı açıklandı. Beşiktaş'ta da transferlerin geleceğini söyleyebiliriz. Şu ana kadar gerçekleşmiş olan net transferler bu şekildeydi 4 büyük takımımız için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Transferler devam ettikçe biz de videolarımızı aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.